Kuryelik zor bir meslek mi? İnsanlara önerir misin?
Ya tabii ki de zor bir meslek ama yani dikkatli olman gerekiyor. Her zaman olduğu gibi tabii ki de öneriyorum.
Kuryecilik parası için yapılacak bir meslek değil açıkçası. Çünkü hayat riski olan bir meslek. Önüne gelen herkesin motor kullanmamasını tercih ediyorum. Ama maddi açıdan güzel kazançları var.
Ya ben çocukluğumdan beri motor üstünde olduğum için bana pek zorluk gelmiyor ama yeni başlayan daha bir aylık iki aylık ehliyet olan insanlar için bayağı zor oluyor.
Kesinlikle zor. Ya gördüğünüz gibi şu kaportanın içinde yani.
Tehlikeli diyorsun.
Kesinlikle yani yatağımdan daha çok ben bunu görüyorum. Her dakika her saat bunun üstündeyim. Müşterilerle ayrı uğraşıyorsun. Trafikte ayrı, ayrı uğraşıyorsun. Zor yani.
Gerçekten zorda kalamadıkça sürece yapılmaması gereken bir meslek. Çünkü sürekli uzun saatler boyunca trafikte cebelleşiyoruz. Görünmüyoruz, farkında olmuyoruz. Bu da bizi fazlasıyla zorluyor.
Kazançlar peki tatmin ediyor mu seni?
Kazançlar, şu anlık yapılacak zamlar göreceğiz, evet.
Göreceğiz diyorsun. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.